Yine elimizde hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Lanet olsun. Sen bu Cevdet'in bir ara başka bir yere gitmediğinden eminsin değil mi Pavlo?
Eminim kumandan.
Ee, adam tam bir baş belası. Biz onun peşindeyiz ama o her daim bizim bir adım önümüzde. Gel.
Kumandanım.
Ne var söyle.
Bu gazeteyi görmek istersiniz diye düşündüm.
Neymiş o gazete?
Zafere doğru. Türklerin çıkarmış olduğu bir gazete.
General Cevdet burada mı?
Burada kumandanım.
Derhal onu bana gönderin. Siz de çıkın, defolun. Çıkın.
Emredersiniz.
Sefiller. Lanet olasıca sefiller. Gel.
Kumandan, beni emretmişsiniz.
Daha önce de emir etmiştim general. Lakin burada değil misiniz?
Evet kumandan, affedersiniz. Dergaha gitmiştim.
Dergaha? Daha önce böyle bir alışkanlığınız olduğunu duymamıştım doğrusu.
Alışkanlık diyemem kumandan. Annemin ölümü takdir ederseniz beni hayli sarstı. Bazen biriyle konuşmak, kuvvet toplamak ihtiyacı hissediyorum.
Haklısınız. Kuvvet toplamak. Bu aralar hepimizin kuvvet toplamaya ihtiyacı var general. Bunu gördünüz mü? Haberiniz var mı? Adamların hapishaneden kaçtıkları yetmiyormuş gibi şimdi de Simirli'den kaçmışlar.
Demek ki bu adamlara yardım eden bir kuvvacı ağa var Simirli'de.
Ben de öyle düşünüyorum general. Neyse ki peşlerine düştükleri İstanbul'daki cephanelik şimdi çok sıkı koruma altında. Oradan bir mermi bile çalamayacak o eskiyalar. Ee, Simirli'deki küçük zaferlerle eğlensinler bakalım. Cephede iyi durumda olan biziz ve önemli olan da cephedir general. Türkler karşımızda çok fazla direnç gösteremeyecekler.
Haklısınız kumandan.
Ve elbette haklıyım.
Havadis kötü galiba Fevzi Paşam.
Mangal Dağı düştü.
Savunma hattımız çöktü demektir. Çok mühim bir yeri kaybettik.
Refet Paşa'ya haber vermek gerek. Ankara'yı boşaltmak için hazırlıklı olsunlar.
Paşam, Kızılırmak'ın doğusuna çekilmek gibi bir niyetiniz mi var?
Son çare olarak.
İyiyim diyorum. Niye anlamıyorsun doktor?
Ya iyiyim demekle iyi olunmaz. Hem sen benden daha mı iyi bileceksin?
Mesele nedir doktor? Yat evladım yat, istirahat et.
Asker iyi olduğunu iddia ediyor paşam. Lakin yarısı aynı şeyi söylemiyor.
Paşam fena görünüyor ama vallahi billahi canım acımıyor.
Evladım, senin derdinin dermanı istirahat etmek. Hekim ne diyorsa o.
Ben istirahat edemem paşam. Birliğimdeki arkadaşlarım beni bekliyor. Onları öylece yarı yolda bırakamam.
Tamam evladım tamam, sen bir iyileş. Birliğine dönersin yine. Bu halde nasıl savaşırsın?
Paşam ben iki bacağımı kaybetsem bile düşmanı denize dökünceye kadar savaşacağıma and içtim. Bir kurşun yemişim ne ki?
Allah senden, senin gibi yiğitlerden razı olsun. Düşman bu yaptığın fedakarlığı görse hayale kapılmaz. Gerisin geri dönerdi ülkesine.
Sen doktorunun sözünü dinle evladım. İstirahat et.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun. Görüyorsun değil mi Fevzi Paşam? Eskişehir Kütahya mağlubiyetinden on beş yirmi gün sonra yeni bir ordu kurduk. Bir ümit ordusu. Üstelik sadece milletimiz için değil, ezilmiş tüm milletler için bir ümit ordusu. Eğer mağlup olursak, korkarım hepsinin istiklal ümidi kaybolacak.
İzmir paşam, İzmir her şeyin seyrini değiştirebilir.
Evet. Lakin İzmir'den bir havadis yok. Bu gecikme hiç hayra alamet değil Fevzi Paşa.
Aslan, hala akşam olmadı mı? İçimiz çürüdü şurada oturmaktan. Gidelim patlatalım şu Filipos'un uçaklarını.
Olsa akşam ezanını duyardık herhalde.
Şu fünye işi ayağımıza dolanmasaydı iyiydi. Şimdi çoktan patlatmıştık Filipos'un uçağını, gemisini, cephanesini. Sonra da bir güzel Sakarya yolundaydık ha.
O da olacak inşallah, az bekle. Hele bir nöbet değişim saati gelsin de.
Hah. Arkadaşlar merhaba. Yüzbaşı.
Hoş geldin Veci.
Hoş bulduk. Bakın size ne getirdim.
Helal olsun be Veci. Neredeyse ben bile inanacağım gemide olduğumuza.
E gemideyiz zaten yüzbaşım. Veci Kaptan'ın hayal gemisi.
Yüzbaşım ben de bakabilir miyim bir?
İyi çıkmışsın Kamil. Gayet yakışıklısın, hiç tasalanma.
Ya bir kendi gözümle de görseydim.
Al, al da rahatla.
Sahiden iyi çıkmışım ha. Eh. Veci, bu bende kalabilir mi? Savaşta öyle çok fazla fırsat olmuyor da fotoğraf çektirmeye.
Kalsın kalsın.
Eyvallah.
İnsanları nasıl da zehirliyorlar.
Meselemiz bu değil baba. Leon'un evinden çıktı diyorum. Gereğini yapmak zorundasın. Yeğenin bir Bolşevik.
Bolşevik deyip durma şuna. Gelsin bakalım ne izahat verecek. Gel.
Kumandan, bir mesele mi var?
Mesele bu Leon.
Bolşevik bildirisi.
Sıradan bir Bolşevik bildirisi değil. Senin evinde buldum bir Bolşevik bildirisi.
Benim evimde bulduğun Bolşevik bildirisi. Nasıl girdin evime sen?
Önemli olan bu mu Leon?
Önemsiz mi sizce? Hırsız gibi evime girmiş kuzenim.
Olabilir. Siz beraber büyüdünüz. Onu boş ver şimdi de. Sen bunu izah et. Bu bildiri ne arıyor senin evinde?
Hadi Leon, itiraf et.
Hep birlikte odama gitmemizi rica ediyorum kumandan.
Bunlar da nedir?
Bu zamana kadar ele geçirdiğimiz Bolşevik bildirilerin listesi. Hepsini tek tek inceleyip rapor tutuyorum. Hatta incelemenizi isterim. Dostunu tanı ama düşmanını daha iyi tanı demişler kumandan. Bu da vazifemizin bir parçası.
Yalan söyleme. Evinde ne işi vardı o zaman bildirinin?
Evde de çalışıyorum ben bazen Alexi. Senin tabii çalışmakla ilgili pek bir fikrin yok.
Alexi, seninle aramız düzelmiş idi. Lakin beni böyle saçma şeylerle meşgul edecek olur isen yine bozuşacağız, haberin olsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.